Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Noob ikiliyiz. Gördüğünüz gibi bu sefer skinlerimiz var.
Evet, Thanos Nubi, Nubi ikili, Thanos Nubi ikilisi.
Evet. Aynen, <laughs> Noob ikili Thanos'tu. Gördüğünüz gibi Thanos. Bu arada arkadaşlar biz bir bug'la skin yaptık. Tabii şu an ana hesabımda ama e, bunun da evet.
A, evet, ben ana hesabımdayım ama yirmi üç Nisan koduyla yaptım bunu.
Evet.
Ne yapayım?
Bunun bir bug'ı var arkadaşlar. Bug değil de işte size yani bu video güzel bir like gelirse gösteririz.
Ne yapayım?
Ve like ve like atmayanlara e, parmağımı şıklatıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet, on beş like.
Okay.
Yani.
Adamlar elmasa yol çekmiş.
Aynen yani. Bu mallıktır bildiğin.
Hem elmas, elmas, beleş elmas.
Okay.
Ya kıramadım kıramadım. Bulutta bekliyorum kanka, hemen rushlayalım bak.
Arkadaşlar çete bir nice yağmuru.
Aynen.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada eridi. Oha.
Kanka ben birini nasıl öldürdüm bilmiyorum. Adamı en son bir tane vurmuştum. O boşluğa düştü galiba.
<laughs> Elim kaydı arkadaşlar. <laughs> Elim kaydı, adam da kaydı yalnız.
Yatağa kulüp birine elim birine şamar atmıştım. O boşluğa düşmüş.
<laughs> Arkadaşlar Thanos eldiveni buradan
Bumin, Bumin mavileri kanka, go mavilere.
kanka buradan bir ders çıkarıyoruz. Thanos eldiveni çok sert bir şey.
Oha, bunlar bir de ortaya da yarım yol çekmiş kanka. Oh beleş.
Okay.
Miskon. Elmas setiz taş kılıçla geziniyor bro.
Nice.
Aa, hepsinin hepsini şamar attım arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? Thanos'un gücü adına.
Bumin'in yapamadığını biz yaparız kardeş. Kanka aşağıda iki v bir atıyorum.
Kardeşim.
Geleceğim mi?
Kanka diyorum, ne yapalım diyorum ya.
Aşağıda iki v bir atıyorum. Aa, turuncu bize gelmeye çalışmış kanka. Ama tek kişi olunca götü yememiş.
<laughs>
Bumin bir orta... Artık geleceğim mi baseye? Turuncu şu an e, adam e, pembenin beyaz basede. Bize geliyor aynen. Keris bizi kırmaya düşünüyor. Ama bilmiyor ki orada bir kaslı e, sonsuzluk eldiveni olan bir hipopotam reis var.
Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı lütfen lütfen unutmayın ha. Bak güzel bir çıkıyor burada.
Aynen ya. Bu el sizin için win almaca ke.
Alacak tuz.
<coughs> Kanka adama gözüktüm. Adamı adam bir şimdi şey oldu. O T N T jumping gel lan. Bari atabilseydin ya. Bu min, bu git, dur gitme.
Ha hemen elmas elmas. Ha.
Al kardeş.
Al bismillah.
Zümrüt ne elmas lan?
Çek setini kanka.
Burası turuncu mu?
Tam yolda yolda. Bizim çektiğimiz yolda şu an.
Tamam gel, geliyorum geliyorum.
Bu kırılırsak bu arada kırılmayız. Kırılırsak kırılmayız kanka. Sen oradan çık. Ben buradan hop bir
Adam öldü amına koyayım.
tane kudumu oturturum.
Helal. Evet. Aha T N T yap geliyor.
İş bu videoyu izlemiyordu.
<laughs>
<laughs> İzliyorsa da kardeşim o kadar güzel T N T jumping yapıyorsun ki oyun bile buna izin vermiyor.
İzliyorsan kardeşim. İzliyorsan kardeşim. Gözlerim ay, oyun kaldıramıyor. Oyun çöküyor kardeşim. Ha ben iki dakika turuncu halledeceğim ama.
Ha, bizim şu an baş düşmanımız Turkuaz. Biliyorsun değil mi?
Ha ve ve mal turuncu. <laughs> Bu herif cidden mal ya.
Turuncuya yakıyoruz.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Tamam, ben ortaya gidiyorum. Biraz ortadaki trek, ortaya gelen trek de.
Arkadaşlar bu maç bu maç efsane. Bu maç efsane geçiyor ya.
Tamam, ne söylüyorsan söyle.
Bu maç güzel. Mimar mı?
Maç güzel. Sarıyor.
<laughs>
Aa, bir tane elmas aldım. Çantayla takılı.
Ne diyorsun lan? Bro.
yedi tane elmasım var da bir tanesini istiyorum. Dileniyorum. Sen nerede olmak? Bu ne, niye gidiyorsun? Gel lan buraya.
Kanka sen kaç sen kaç.
Taklici. Ben kaçmak, ben kaçmak, ben kaçmak. Elma, ben en azından zümrütleri bir şeyler koyayım hemen. Geri dönüyor. Tamam dön.
Uy ben adamı şamar time yapmak. Huu, vay.
Oo kanka o zaman ben bize da iki cam iki şey işte e, iki görünmezlik sana, e, sana bir de zıplama alıyorum. Al attım. Çünkü ortada dolandılar ya. Opsi bunlar kesin. Last Christmas. Sen te- kendini gösterme kanka. Ben onu şamar craft yapmaya çalışacağım şimdi en azından.
Ha şamar time yapmak kanka, kaç kaç kaç. Ondan kaç kanka.
Tamam kestim kanka onu. İçtim geliyorum.
Ben de hallettim burayı.
Hadi bakayım.
Siz bizi mi kıracaktınız lan?
Hadi bakayım.
Helal.
Hadi. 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 Hadi bakayım. Evet.
Helal.
Kanka ben bir ortaya dönüyorum. İkimize tekrar bir görünmezlik alacağım.
Okay.
Kanka bu direkt acaba kendi base'e, kırmızının base'ine
Turkuazım var mı? Turkuaz sanki bir bakıyordu ona böyle.
Yok yok yolları birbirlerine.
O kadar sen yap.
Sadece onların el- elmasa vardı.
İyi tamam. İyi tamam.
Onlar da elmasa kırmışlar. Her riske atmayalım diyorum kanka.
Ha ben ucundan çektim, şimdi atlanır ama kanka. Şimdi atlanır bak.
Geldim kanka, geldim geldim, çabuk geri dön geri dön geri dön geri dön gel. Al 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 attım attım. Sen onları tut kanka. Hop, at.
Arkadaşlar bu arada çok efsane bir maç.
Yok ya, o o kadar zeki değil ya. Sanki.
Bir yerden ok geldi.
Tamam kanka. İç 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 iç.
Kanka hayır, Enderpearl bize hasar veriyor.
Ne?
Enderpearl bize hasar veriyor. İlk önce Enderpearl'ü atıp sonra da içmeliyiz yani.
Gel buraya. Tepelerine. İç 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 iç. İçtin mi?
Kim kanka?
Kır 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 kır, kırdığında söyle, dalacağım direkt.
Kırdım. Birisi bende.
Hadi bakayım.
Nice.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Abi. Abi. Abi.
Aga. Oo, iki tane T N T'leri de var. otuz üç altın mı?
Uf.
Aa, en tepede mi?
Bana bir şey oluyor.
Aynen en tepede.
<laughs>
Kanka biz buna Ender Pearl atıp atmamız yok mu kafasına?
Vuramıyor lan. <laughs>
Kanka sekiz tane aldım kanka, ben base'e dönüp Ender Pearl alıp getiriyorum kanka.
Ah bu acıttı.
Adam kafasına Ender Pearl'leri çakar.
Bu acıttı. Ha birazcık kör okçu adam yani. Easy as bad gez yani.
<laughs> Kanka biz ölsek bile geri doğuyoruz yani.
Aynen.
Sıkıntı yok. Not sıkıntı.
Nothing. No problem.
Abi çok güzel bir video oldu ya. Yargı şov. Neredesin? Ha, buradaymış. Al bu. Adamın kafasına atlıyoruz. Man.
Bakın. Ne var lan? Heh tamam.
Go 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 go. Sarılara gidelim. Sarılardan o yoldan gidelim kanka. Bu nasıl olursa noob, noob okçu atamıyor. Ama yakın mesafeden atabilir. Öyle bir sıkıntımız var sadece.
Ya benim de okum var ama. Ya da aşağı düşürürsem.
Düşür. Vallahi bu çekti oku kanka. Hadi. Hadi lan Legolas win.
Hadi.
Hadi lan.
Oğlum. Sen ben sana kafamdan. Kör okçu. Legolas'ı kafama tutuyorsun lan sen. Sen Legolas'ı kafama tutuyorsun abi.
Esvin. Esvin oğlum.
<laughs>
Arkadaş senin için win aldık.
Aynen. Arkadaşlar efsane bir Arkadaşlar bir dahaki video alırım.
Aynen ya.
En iyi ederim.
Dünyanın en güzel maçıydı ya.
Çok iyiydi. Yargı şov.
Part
Haberiniz olsun abi. Gel yanıma.
Yargı Show.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Bugün efsane bir win aldık. Yani çok güzeldi.
Ay, çok güzeldi.
Çok ve keyif aldığım bir maçtı. İnşallah siz de seversiniz. Sizi seviyorum.
Aynen.
Görüşürüz ve bay bay.
Görüşmek, görüşmek üzere. Bye bye.